Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde Bitcoin son durumunu acil videosuyla paylaşmak istedim. Çünkü birkaç formasyon var, birkaç parametre var. Buna karşı short pozisyon açılabilir, miktar artımına gidilebilir. E, pozisyon almak gerekli. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Onlarca parametre var. Teknik analiz, temel analiz, gelişmeler, güncellemeler, yükseltmeler, hodl sayısı vesaire derken bunların hepsini zaten gün içinde inceliyorum arkadaşlar. Bunları video üzerinden sizlere uzun uzun anlatmayı istiyorum ama siz videolar uzun olunca şikayet ediyorsunuz diye özeti indirip hangi hareket gelebilir teknik formasyon üzerinden bunu size iletmeye çalışıyorum. Ee, artık istekleriniz doğrultusunda tabii ki daha temel analizini de göstererek şu şu sebepten dolayı ben Bitcoin'de yüz bin, yüz otuz binleri bekliyorum. Onları da sizlere uzun bir videoda açıklayacağım. Onları da göstereceğim e, merak edenler için. Bu yüzden ben Bitcoin'in bu yıl yükseleceğini düşünüyorum. Ekim ayında, Ekim, Kasım ayı benim için çok bereketli geçeceğini düşünüyorum. E, herkes için bereketli geçebilir tabii ki. E, oyunu iyi oynayanlar için daha iyi geçecektir. Şimdi düşüş formasyonu varsa ne yapılabilir? Bir düşüş ihtimali varsa, bir destek kırılırsa ne yapılabilir? Öncelikle elde mal varsa eldeki mal çıkarılıp daha alttan bir sonraki destek seviyesine kadar düştüğünde oradan miktar artırımına gidilebilir. İkincisi, short pozisyon açılır. Short pozisyonda kar edilir. Üçüncüsü, ben elimdeki malı satmak istemiyorum, nakitim ne var derseniz daha alttaki destekten bir sonraki desteğe gitme ihtimali varsa o destekten miktar artırımına gidilir. Şimdi Bitcoin'de bir yükseliş bekliyorum. kırk bin sekiz yüz desteği, kırk bin sekiz yüz desteği günlerdir çok güzel çalıştı. Çok güzel çalıştı. Şimdi tekrar o desteğe geldi. Bu destekle beraber kanal alt desteği var. Bunu size videoda göstereceğim. Hani benim için kırk bin sekiz yüz desteği kırılırsa artık miktar artırımına gideceğim ve orada elden malı çıkartıp nakite geçip daha alttan aynı malları toplayacağım nokta olur benim için. Sıkıntı yok. Şimdi ana yönün yukarı olduğunu düşündüğüm için, bir patlama beklediğim için açıkçası yani e, hani bunu belki bir hafta sonra göreceğiz. Belki üç gün sonra, belki on gün sonra ama göreceğiz. O yüzden bu video hani kulağınıza küpe olsun, hatırlayın. Çünkü ben bir çok iyi bir yükseliş bekliyorum. Çok fazla parametre var. Bunun sebebi, bunları da size açık açık söyleyeceğim. Yani yanılmayın arkadaşlar. Her şeyi, tüm verileri tek tek değerlendirerek hangisi daha ağır basıyor, hangisinin olma ihtimali yüksek, bunlara bakarak sadece teknik analizde mumlara, desteklere bakarak işlem yapmıyoruz. Bunların hepsine bakıyoruz. Bu süreç sancılı geçiyor. Sancılı geçmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi de sürekli olumsuz gelişmeler. Çin'den gelen sürekli olumsuz gelişmeler tabii ki etkiledi ama formasyon da oluştu. Bu formasyona da dikkat etmek gerekli. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim.
Hani e, burada dolar paritesinden gösteriyorum, Tether paritesinden göstermiyorum ama şurada şimdi şöyle bir formasyon var. Bakın sol omuz, baş, sağ omuz. Bunu şu şekilde de gösterebiliriz. Çok bariz bir şekilde oluştu. Sağ omuzda oluşunca ben sizlerle bunu paylaşmak istedim. Yaklaşık olarak kırk bin sekiz yüz kırk bir bin seviyeleri dolar paritesinde de böyle gözüyor, gözüküyor. Tether'de kırk bin sekiz yüz olduğu için ve o destek bizim çok güçlü bir desteğimiz olduğu için bu desteği kullanacağız arkadaşlar. kırk bin sekiz yüz altında yaklaşık iki saatlik kapanış görürsek ya da hacimli bir düşüş, anlayın ki bu omuz baş omuz formasyonu çalıştı. Yaklaşık yüzde yedilik düşüş de nereye geliyor? Bakın otuz sekiz bin seviyelerine geliyor. Yaklaşık olarak otuz yedi bin beş yüz otuz sekiz bin seviyeleri bizim için zaten önemliydi. Buradan omuz baş omuzu gösterdik. Hızlı bir şekilde şimdi e, bizim kullandığımız kanal grafiğini açmak istiyorum. Burada bunu da göstereceğim. Aynı omuz baş omuz burada da var. Tether paritesi burada. Fark eden pek bir şey yok. Küçük oynamalar olur Tether'le dolar bazında. Baktığın zaman tam olarak kırk bin sekiz yüze denk geliyor ve kırk bin sekiz yüz defalarca çok güçlü bir destek olarak görev yaptı. Şimdi hocam bu kırk bin sekiz yüz kırılırsa nereye gider? Evet, bu kırk bin sekiz yüz kırılırsa bizim için kötü olabilir. Hani iki saatlik mum kapanışı, şöyle şu iğneden hemen yola çıkarak baktığımız zaman evet iki saatlik kırk bin sekiz yüz altında iki saatlik mum kapanışı sıkıntı. O yüzden acil videosunu paylaştım. Nereye kadar gider? Hani ne dedik? Obo formasyonu yaklaşık yüzde yedi nokta yetmiş seviyeleri, yaklaşık şu seviyeler yüzde yedi nokta yetmiş. E şimdi baktığım zaman nereyle çakışıyor? Benim için çok önemli olan kanal alt noktası. Kanal alt noktasını ne zaman bekleriz dedik? kırk bin sekiz yüz kırılırsa arkadaşlar kanal, kanal alt noktasına kadar gidip buradan dönme ihtimali var. Artık buradan son silkelemesini yapıp buradan gider ama ne yapacağız? Burada bu kırk bin sekiz yüz kırılınca kanal altına gitmesini beklemeyeceğiz. Short pozisyondan kar edeceğiz, miktar artırımına gideceğiz ya da alttaki destekte nakitten girip e, ortalamayı düşüreceğiz. Şimdi kanal altı güzel çalışıyor mu? Evet, kanal altı bir, iki, üç, dört, beş defa güzel çalıştı. Tekrar vurabilir. Peki nasıl hareket ediyordu? Bak giriş bölgesinden yukarı vurdu. Tepede, kanal üst tepesinde tepki yedi aşağı. Tekrar bir yükselmek istedi. Kanal alttan tepki yedi. Bir daha yükselmek istedi. Tekrar buradan destek aldı. Yükseldi. Buradan tekrar tepki yedi. Düştü. Yine buradan desteğini aldı. Yükseldi. Yani buradaki obo çalışırsa bu alt desteğe kadar gidebilir. Yaklaşık otuz sekiz seviyeleri, otuz yedi bin beş yüz otuz sekiz seviyelerine kadar gelip artık buradan tekrar kanal üstüne ve yaklaşık olarak kırk dört bin kırk beş bin seviyelerinde kırmasıyla kanal üstünü kırar çıkar. Şimdi bazı parametreler, çok fazla parametre var. Bunlardan Şunu göstereyim. Hani e, şu kanalın ben yukarı kırılacağını düşünüyorum. Söylediğim gibi kırk bin sekiz yüzden mi dönecek? Bunu bakıyoruz işte. Yoksa otuz sekizlere gidip o boyu çalıştırıp oradan mı döneceğiz? Bunun için plan yapıyoruz zaten. Bunun için videoyu sizlerle paylaşıyorum. Ben burada kocaman bir günlüklü bayrak formasyonu görüyorum. Bu kanalın yukarı kırılma ihtimali çok yüksek. Aynı zamanda burada parabolik bir trendimiz var. Onu da sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar, diplerden oluşturdu. bir, iki, üç, dört, beş. Her birinde buradan tepki almış. Sert yükseliş tepki aldıktan sonra düşüş, yine dip geldi. O da tam buraya çakışıyor. Tam bu seviyelere otuz yedi bin beş yüz otuz sekiz bin seviyelerine kadar burada bir kesişme var. Tam böyle e, tüm desteklerin birbiriyle kesiştiği noktalar diyebiliriz. Ee, birkaç parametreden bir tanesi sadece teknik analiz kısmında. Ee, hodl sayılarına bak, verilere bak, güncellemelere bak, iki bin on üç iki bin on yedi sezonundaki hareketlere bak, bu verileri kıyasla. Ee, Bitcoin'deki long pozisyonlara bak, short pozisyonlara bak, alıcılara bak, ne kadarı soğuk cüzdanlarda, ne kadarı piyasaya sürülüyor, bunlara bak vesaire vesaire vesaire. Ee, kurumsal yatırımcıların düşüncelerine bak. Ee, E T F var, E T F çok beklenilen, onun patlaması vesaire derken çok parametre var. Zaten hepsine bakıyorum. Zaten hepsine bakarak ben yukarı yönlü hedef belirliyorum kendim için. O yüzden hodl'cıyım ama hodl yaparken de destekleri takip ederek tabii ki uyumayacağız. Miktar artırımını, short pozisyonu yapacağız. Ee, Instagram'dan ne demiştim? Dün akşam itibariyle kırk bin, şimdi bak tuzağa düşmedik. Ne dedim? kırk bin dört yüz seviyesi arkadaşlar, kırk bin dört yüz seviyesi aşılırsa yüklü miktarda long gireceğimi söyledim. Ne oldu? kırk bin dört yüz seviyesi aşılmadı. Tam buradan tepki yedi. Tuzak yedik mi? Yemedik. Buradaki yükselişte ilk etapta tuzak yedik mi? Hayır, yemedik. İki mum kapattı diye hemen olmadı. Dirence gelmişti çünkü. Yemedik. Şimdi buradaki destekte de hemen gelmeden e, sattık kaçtık yok. Gelip altında iki saatlik mum kapanışı yaparsa shortumu açarım. Burada açamadığım long pozisyon miktarını burada açarım. Çünkü düşüş beklerim. Fake yeme ihtimalim var mı? Var. O yüzden zaten yakın stoplu yapacağımı söylemiştim. Yine söylüyorum, yakın stoplu. Çünkü herkes kırk bin sekiz yüze çok odak. kırk bin sekiz yüz altına bir anda iğne atıp sonra bir anda toplayabilir. Ne olduğunu şaşırabiliriz. O yüzden sıkı sıkı takip etmek gerekli. Bu gece de uyku yok bize. Ee, söylediğim gibi burada çok bariz bir aslında obo formasyonu var. Bunu değerlendirmek lazım. Bitcoin'de önemli kırk bin sekiz yüz arkadaşlar. Nereye kadar? Bakın kırk bin sekiz yüz kırıldı bitti gitti değil ya. Buradan dönme ihtimali de çok güçlü. Hani olası şekilde düştüyse burada yapılacak operasyonları yaparız. Ondan sonra yine ana yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Çok fazla parametre var. Bunların hepsini bir arada toplayıp size video halinde de paylaşacağım. Siz de artık sıkılmadan izleyin. Sonra video uzun diye şikayet etmeyin. Bir sürü parametre var çünkü. Şimdi dominansa bakalım. Dominansta ne var?
Dominans hala baktığımız zaman aslında sağ omuzu bozmuş değil. Zaten bunu da bir önceki videoda söylemiştik. Bozması için kırk bir otuz sekiz seviyeleri altına inmesi gerekli ya da burada fiyatın biraz daha akümüle olması gerekli. Hala dominans bozulmuş değil. Yani ben burada baktığım zaman kırk bin sekiz yüz desteği kırılırsa ve otuz sekiz otuz yedi buçuk seviyelerine iniş olursa dominans da tabii ki bu oboyu, toboyu, ters omuz baş omuz formasyonu çalıştırıp kırk dört seviyelerine gidebilir. Her şey çok kritik. Hepsi böyle tobo dirence gelecek. Bitcoin dom, e, kırk bin sekiz yüz desteğine gelecek. Yani o kırk, yine kırk bin sekiz yüz kalesi önemli arkadaşlar. iki saatlik kapanışta pozisyon alınabilir. Ne olursa olsun yakın stoplu bu aralar hareket etmek gerekli. Ne olursa short açıyorsan yakın stoplu ya da sattın, sıkı sıkı takip etmen gerekli. Sattın ama bir anda yukarıya kırdı ve mum kapanışı yaptıysa anla ki fake, bir daha toplamak gerekli. Treni kaçırmamak için, çünkü fake atılabilir. O yüzden bu aralar daha dikkatli hareket etmek gerekli diyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Acil videosuydu, on dakika oldu. E, lütfen bu desteklere, dirençlere bu aralar çok stresli olacak arkadaşlar. Sıkıntılı süreçler zaten geçiriyoruz. E, ama söylediğim gibi e, bence bu sıkıntılı süreçlerin meyveleri gelecek. Bence kesinlikle gelecek. Yani Ekim ayına girdik. Ben Ekim ayında artık o meyveleri e, toplayacağımızı düşünüyorum. Umarım beklediğimiz gibi olur. Umarım bu parametreler e, bazı beklenen görüşmeler diyelim, bazı onaylamalar vesaire çıkacak ortaya. Onlarla çok iyi fişeklenebilir Bitcoin. Yani o umudu taşıyorum. O umut var çünkü iki bin on üç, iki bin on yedi ve iki bin yirmi bir sezonunda çok benzer hareketler var. Bunları da göstereceğim size. E, geniş çaplı bir videoda, bu sadece kısa kısa hemen destekleri göstermek içindi deyip videoyu sonlandırıyorum. Tekrar şunu söyleyeyim, hani bu gece bir dönüş oldu, kırk bin sekiz yüzden tekrar çıktı hocam. Nereye aşması lazım? Yine kırk iki bin dört yüz. kırk iki bin dört yüz seviyesini aşarsa ben yine long açacağım e, şeyi devam ettiririm. Yani o stratejim devam eder ama kırk bin sekiz yüz altına iki saatlik kapanış yaparsa short pozisyon miktar artırımı yaparım arkadaşlar. Ee, yani nakite geçerim. Short pozisyonda açarak shortla kazanırım. Nakitte de otuz yedi bin beş yüz otuz sekiz bin seviyeleri o aralıktan dönüş beklerim. Dönüşü gördüğüm anda daha fazlasını alırım deyip videoyu sonlandırıyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Şu an için panik yok. kırk bin sekiz yüz desenini takip edin.